Arkadaşlar, bugün Spaciel Forces Group 2 oynuyorum. Hepinize selamlar. Ses geliyorsa çok özür dilerim. Sen şurada bir öl de rahatlayalım. Ya of be, ne vurdum. Ay. Şöyle oynayacağım ben. Hadi be, öldüm. Ya da direkt yeni tur yapalım. Bir de şöyle bir güzel bıçak. Oo, karambit. Çok sevdiğim bir silah. Aslında doğru bıçak. Şöyle bir dalıyorsun. Of ya. Nereden sıkıyorlar bunlar? Şunu karampetle öldür. Allah Allah Allah. Olmadı ya. Hadi be. Ya karampetle tam öldürüyordum ya. Keşke AK ile dalsam çok daha iyiydi. Bakın kaç dakika olmuş ki. 20 dakikada, 30 dakikada biter. Video. Karambit. Çok sevdiğim bir silah. Yine silah dedim ya. Susturucumuzu takalım.
Can dolduracağım. Nasıl vurabiliyorsunuz? Anlamıyorum ki ya. Buradan da beni öldürenleri görebiliyoruz. Yani kırmızı takım. Çok akıllılar. Ya bazıları bunlar bot ya. Gerçekten bot. Botların silahı zaten kolay silah oluyor. Ben olsam şimdi bunların hepsini bitirmiştim. Hadi neyse yeni tur. Teröristler mi kazandı? Ama teröristler kazanması lazım. Hadi be, yetmiyor para. Ne alacağım ben? Çok kasıyor. FPS'm kaçıyor benim. Göremiyorum da. Bıçağı. Taramasan eli. Şuradan geliyorlar. Aa! Aa! Neyse AWP'si var. Öldürürüm ben bunu. <laughs> Tam ölüyordum ya. Bazen aklım gidiyor. Bu sefer de tabancayla dalacağım. Üf. Dur arkadaşlar şimdi. Daha başka kimse var mı? Yok. Çok güzel bir şey yapacaktım ya. Ya.
Ya ben niye tabanca aldım ya? Üf, unutmuşum. Sen beni öldüremezsin. Senin pompalan var. Hadi öldürürüm. Seni şöyle... Bir şey demiyorum. Demeyeceğim. Öl. Geber. Bizimkiler savaşıyor. Vuruyor. Acımıyor. Hunter nasıl bir şey ya? Hunter'e bakın. Hunter yanlış yere sıkıyor. Tövbe. Hunter. Yanlış sıkıyorsun oğlum. Bizim ekip salak ya. Ezanda böyle kelimeler konuşmak yasaktı. Bir daha günah. Gelin lan bakalım. Uf, ne vurdu be. Allah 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 Allah. Allah Allah Allah. Öyle duruyor salak. Haha. Ne vurdu eşek sıpası. Da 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 da. Dın dı dı dın dın dın. Ve ölüyor, ölüyor. Öyle ölemiyor. Boom. Eşek sıpası. Eşek sıpası. Ne yaptın? Ano. Çok kötü vurdum.
Ne yapıyorsunuz? Bizim takım. Bizim takım salak ya. Kaç kere diyeceğim bunu. Bak bak. Yanlış yere sıkıyor adam. Baba. Bir öldüremediniz ya. Sen bunu öldürürsen evlattan. Sıkıyor sıkıyor. <laughs> 20 dakikada biter ya. 20 dakika oldu mu biter video. Uf be eyakle. Adamsın lan sen. Benden bile adam var. O sebe. Arkadaşlar ya, kanala yanlış video atmışım. Ama bilerek attım yani beğenirsiniz diye. Bir tane ablam var, o beğenmiş. Ama videolara bakmıyor yani, direkt beğeniyor. Direkt beğeniyor. Berabere mi? What? 7 kere ölmüşüm, 15 kilim var. Siz kime beraber ediyorsunuz oğlum lan? Arkadaşlar videolarımın devamlı gelmesini istiyorsunuz, beğeni ve yorum atın. 10 like'ım var, lütfen yorum atın. Ay yorum atın derken like atın. Ne olur. Ya bu ne ya? Kalkandan adam ölmez. Ama bunlar çok şerefsizlik yaparsam öldürürler. Hemen ilerleyelim. Yine aynı silahları alalım. Hadi silah ala ala silah. Şeyim bitecek he, param. Gelin lan hadi eşek sıpaları. İki kişi vurdu. Ha gelin yardım edin. Ne bekliyorsunuz orada? Uf be. Headshot. Hepsini ben öldürdüm. 18 kilim var. 8 öldürme. 8 ölme. Ya bu çok hoşuma gitti. Ya boşuna boş sıkıyorum ya. Bu da beni çok sinir ediyor. Şunu.
Ne yapıyorsun Çetem?
Uf. Çok güzel. Ya sen böyle bir çık da seni bir öldürsem. Seni tararım oğlum bak. Senin zaten korkmuyorum. Ama bundan korktum adam. Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa lütfen çok özür dilerim. Arkadaşlar yanlışlıkla ayarlara girdim ya. 20 öldürmemi. He? Kaçan oldu bu? Arkadaşlar birazdan videoyu bitireceğim. Yani 19 olunca 19 dakika olunca bitireceğim. Zaten sağda yazıyor. M ile başlayan bir şey var. Onun adı daha silahı almadan öldüm. Ve bu adam neden... Ya ben bu turdan çıkacağım ya. Ya çık. Tık çık. Neyse hadi. Çok oyunculu. Oyun bul dedik. Geliyor mu? Gelmiyor. Oyuna katılamıyor. Oyun oluştur. Şimdi oyun oluşturacağım. Çok oyuncu. Evet, lan. Deatkus. Kus. Deatkus. Sus. Casus. Ya bu ne? Sinirimi bozma.
Oynamıştır. Benim en sevdiğim yer nereydi? Neredeydi ya? Neredeydi orası? Oyun değişmiş ya. House. House gelmiş. Versus. Şu. Wins. Wins. Hemen başlat diyoruz ve oyuna başlıyoruz. Kim katıldı? Yok. Salaklar. Diyor. Bana yaklaşmayacaktın. Ve seni öldürürüm ve tararım. Terbiyesiz. Bana yaklaşmayacaktın. Terbiyesiz. Bunu Kasım. Bunu Kasım. Hey. Don't stop your wings. Bilmediğim bir şarkıyı söylemiyorum ya. Siz de gıcık oluyorsunuz arkadaşlar. Çok özür dilerim. Bilmediğim bir şarkı arkadaşım var Ela diye bir. Bilmediği şarkıyı söyleyince çok sinir oluyorum. Ben diyor böyle. Öyle bir gıcık söylüyor ki. Bu gerçek oyuncu işte.
Git şuradan. Umut. Bağırırım. Yaparsın.
Arkadaşlar birkaç kilo alacağım, ondan sonra videoyu bitireceğim. Tabletimden atacağım. Ya sen gerçek oyuncusun da böyle bir gerçek. Arkadaşlar ben videoyu bitiriyorum.